Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili İkizler Burcu'nu 4 ile 10 Ocak arasında neler bekliyor, onun açılımını yapıp hep birlikte göreceğiz. Her zaman söylediğim gibi hem Güneş Burcu hem Yükselen Burcu için geçerli bu. İkizler Burcu'nun aynı zamanda yükselen burçlu olan arkadaşlar da bu videomu seyredin lütfen. Evet, şimdi sevgili İkizler Burcu, sizin de çok güzel başlıyor haftanız. Tekrardan Perşembe günü için bir kart peşinen çekeceğim. Orada bir kalp kırıklığı, üzüntü çıktı ama çok güzel üstü. Şimdi şöyle sevgili İkizler Burcu, Kupa Şövalyesi ile bir kere haftaya başlıyorsunuz. Bu size doğru çok güzel bir adım atılacağı, sevdiğiniz bir insandan ya da sevdiğiniz birinden bir teklif alacağınızı gösterir. Bu duygusal anlamda mutlu olacağınız bir gün. Teklifle bir başkasına gitmeyi düşünen arkadaşlar varsa da bunun sonucunda güzel bir evet cevabı alacağınız kesin. Yani güzel bu teklifinizin cevabı olumlu olacak. Çünkü salı günü kendinizi çok güçlü ve mutlu hissedeceksiniz. Hem teklifle gitmek isteyen sevgili İkizler Burcu birine onun cevabının olumlu olduğunu bilsinler. Hem de kendilerine bir teklif gelecekse o teklifin de sonucunun olumlu olacağını bilin sevgili İkizler Burcu. Gerçekten kabul ettiğinizde pişman olmayacağınız bir teklif olacak bu. Salı günü gayet kendinizi güçlü ve mutlu hissedeceğiniz bir gün. Para kralı ise çarşamba günü tahtında oturan bir insanı parasal olarak kendinizi çok rahat ve huzurlu hissedeceğiniz, parasal açıdan biraz elinizin bollanacağı bir günü gösteriyor. Aynı zamanda böyle bir insandan bir yardım, bir destek de görebilirsiniz. Bu iki türlü bir yorumu vardır. Perşembe gününe geldiğimiz zaman sevgili İkizler Burcu, dediğim gibi ilk bir kalp acısı çıktı. Yani bir üzüntü, bir hüzün, bir mutsuzluk, bu bir kayıp, giden birine özlem, giden birine duyulan özlemi de aynı zamanda gösterir ama üzerinde çıkan değnek dörtlüsü gerçekten aslında her şeyin çok güzel olacağını, daha ziyade özlediğiniz birileriyle ilgili bir takım, nasıl desem, anılarda nostalji takılacağınız, evet, kafanızın biraz o günü böyle karışık ama güzel aslında.
Siz kendi kendinize eskileri düşünerekten geçireceğiniz bir gün olma olasılığı çok yüksek sevgili İkizler Burcu. Perşembe günü muhtemelen daha çok eskiye dayalı bir düşüncelerde olacağınız bir gün olacak. Cuma günü ise adalet kartı ile gerçekten devlet yoluyla, mahkemeyle alakalı ya da evrak işleri olan sevgili İkizler Burcu size güzel sonuçlanacak haberler geleceğini gösterir bu kart. Eğer mahkemeyle ya da evrak işleriniz yoksa, mahkemeyle alakalı bir konunuz da yoksa o zaman bu da size karar vermeniz gereken bir konuyla karşı karşıya kalacağınızı gösterir. Ama adaletli davranacaksınız. Ne siz haklarınızdan feragat edeceksiniz ne de karşı tarafı mağdur edeceksiniz. Tamamıyla adil davranıp güzel bir karar vereceksiniz ve karar merci siz olacaksınız sevgili İkizler Burcu. Cumartesi günü ise çok güzel size bir teklif var. Bolluk bereketle alakalı, duygusal da olabilir, işle, eğitimle alakalı da olabilir. Güzel bir takım konular ortaya gelecek ve bir takım konularda da ilk adımı küçük de olsa atmaya başlayacaksınız. Hayatınızda bir takım yeni bir şeylere başlayacaksınız. Ve büyücü kartı zaten bunu aslında yapmanız gerektiğini ve bunun devamını da getirmenizi size söyler. Çünkü başarı sizden yana olacak. Burada zaten güç kartı çıkmıştı. Büyücü kartı da aynı zamanda güçlü bir dönemde olduğunuzu, gücün sizden yana olduğunu, her türlü konunun, olayların, şartların da sizin lehinize olduğunu iyi düşünerek bunları güzel bir şekilde fırsata çevirip değerlendirmenizi size söyler. Evet sevgili İkizler Burcu, 4 ile 10 Ocak arasında çıkan kartlarınız bu şekilde. Perşembe günkü üzüntünüzü de şey yapmayın. Yani daha öyle kendinizi fazla sıkıntıya koyup üzmeyin. Çünkü zaten kartlarınız güzel çıktı. Güzel bir gün, güzel bir hafta sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu. Daha sonraki haftada neler sizi bekliyor onu da diğer videomda görmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.